Arkadaşlar size bunu tanıtacağım. İlk önce başa almalıyız. Hmm. Hadi. Hadi dökelim, dökelim. Koy, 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 koy. Merhaba arkadaşlar, size bunu açacağım. İşte böyle oltalar. Heh, bu tek kişilik de oynanılabilir. İlk önce akvaryumumuzu hazırlıyoruz. Akvaryum hazırlamalıyız. İşte akvaryumumuz böyle. Böyle yüzecekler. Arkadaşlar size gösteremiyorum. Ay. Koyulmuyor be. Kız. İşte böyle. Böyle şimdi oltalardan birini alayım. Hangisini alalım? Bakalım. Bu balıklardan hangisi gelecek? Vay. Bakın arkadaşlar. Böyle. Atıyorum içine. Bakın. Arkadaşlar bir balığımız oldu. Bunun aynısı. Gelecek. Şöyle birazcık karıştırsam. Ay, bu geldi. Böyle. Hı. Akvaryum birden. Böyle.
Ya niye duruyorsun kardeşim? Durma.
Duracak. Arkadaşlar bak. Belki canı sıkılıyordur süpürgenin. <laughs> Belki canı sıkılıyordur bu süpürgenin. Canlı değil bu sonuçta, robot ama olabilir. Yani, yani sıkıntılı olabilir, sıkıntılı. Heh, bu arada en beğendiğiniz oyuncak hangisi oldu? Bana da bunu söyleyin mi? Videomuzu izledikten sonra karar verin.
Ah, yani. Yine dur. Sen durduğunda niye bu kadar gıcık oluyorsun?
Durmaması gerekiyor.
E duruyor baba, ne yapalım?
Şimdi bozukluk var demek.
Şimdi yani oyun mu oynayalım? Duruyor diye. Duruyorsa duruyordur bak, kabul edeceksin. Sen bana bunu kabul edeceksin diyorsan sen de bunu kabul edeceksin. Sen de kabul etmiyorsun bazı şeylere.
Ben kabul edeceğim, hata diyecek muhtemelen.
Bak gene durdu, gördün mü? Sen süpürge o süpürge. Balıkları akvaryuma koymaya çalışıyorum ya. Hangisi gelecek? Allah Allah. Böyle. İçindeki balıkları size görün bakın. Bakın. İşte akvaryumda yüzen balıklar. Bu kadar balığımız. Heh, demire tutuldu. İşte böyle. Neden durmasını istemiyorsun baba?
Arıza var demek ki bozulması. Arıza var, olsun istemiyorum.
Şimdi her her şey her şey her robotlarda arıza olabilir baba. Niye arıza var diye kızıyorsun şimdi?
Evet, olabilir. Olmasın istemiyorum.
Baba her şey senin istediğine mi bağlı? Değil baba, senin istediğine bağlı her şey. Sen niye ben her şeyi alıyorsun Sebastian çalışacak diye? Niye ki? Baba.
Takılmasın diye onlara. Yani rahat, rahat tutsun diye.
Hı? Sen benim oyuncaklarımı niye kaldırıyorsun? Zaten onlar yukarıda mı yatakta mı?
Evet.
Yerde olsaydı nasıl kaldırırdık? Ha böyle. İki balığımız kaldı.
Şimdi bunları tek tek. Ha, şimdi balıkları alıyoruz. Akvaryumdan. Ha, şimdi balıkları. Sen balıkları bir akvaryuma koyuyorsun, bir akvaryumdan alıyor musun?
Evet.
Nasıl?
Oradan tutuyorsun, belki akvaryum temizleyeceksin.
Sonra da tekrardan koyuyor musun?
Evet.
Ha, bak böyle mi? Şu daha yakın benden. Bak hata dedi.
Evet.
Sen niye sen bu kadar Sebastian'sın? Bak sen de stres yapıyorsun ama benim gibi. Her akşam aynı stres ya. Ben küçük olduğum için öyle stres yapabilirim. Ama sen büyük olduğun için öyle stres yapamazsın. Sen de stres yapıyorsun baba. Sende de bir suç var. Ben ben stres yapıyorum evet ama sen de stres yapıyorsun.
Ne oldu?
Her akşam aynı stres ya. Şimdi robotu sıfırlayın diyor ya, ne demek o? Şimdi robotu sıfırla diyor ya, ne demek o öyle?
Ha, reset at.
Hı?
Reset at.
Bir şey katma.
Reset at.
Reset kat.
Resetliyor. Resetliyor.
Ha, reset demek.
Buralar da sıfır. Lastik sonra.
Niye ben bu kadar böyle? Ya sen neden tiyatroya böyle gelmem diyorsun?
Daha tiyatroya gitmiyoruz ya.
Neden?
Vakti geçti onun.
Tiyatroya gitmiyor muyuz?
Yok.
Çoktan başladı mı?
Ha başlıyor, daha yetişemeyiz yani. Uzakta.
Gitmeyecek miyiz?
Yok, gitmeyeceğiz.
Anne?
O da aşağıda oturuyor.
Baba lütfen gidelim.
Gidemeyiz. Başka tiyatrolara gideriz sonra.
Hayır baba, neden?
Bugüne yetişemedik. Kızım, işlerimiz vardı bak anca bitti.
Baba gitmek zorundayız.
Hı. Değiliz kızım. Başka zaman gidersin. Ay.
Hayır baba, ben çok merak ediyorum.
Yetişemedik kızım, geçti bu artık. Bunun süresi geçti.
Ama saat daha üç değil.
İki oldu ki hatta.
Az mı kaldı üç olması?
Yetişemeyiz, oraya gideceğiz de araba.
Hay bak gel bak akrep daha bak bunu göster yelkovan'da sekizi.
Kızım tamam, yetişemeyiz daha bu saatte.
Baba ben hiçbir şey ben bunu hiç kabul edemem.
Saat geri kalmış.
Neden ki?
Tavşan kırk beşe gidiyor.
Ben sana inanamıyorum baba. Olmaz. Olmaz baba. Öyle şey olmaz.
Oğlum pilin bitmiş.
Yo.
Hareket etmiyor.
Ne?
Hareket etmiyor. Ben yeni pil takayım. Bakayım bakayım.
Nasıl hareket etmiyor? Dur bir bakayım.
Çöpe attım, çıkardım hepsini.
Baba bakacağım. Bakayım. Sen geldi mi çoktan?
Bir tane aşağıdan büyük pil alıp gelirsen takarız. Git bir tane büyük kalın pillerden al. Tamam. Orada çekmece aç, göreceksin. Büyük olandan getir. Ne olan? Evet evet. Evet, Duracell. Bir tane. Bir tane büyük olan. Çıkar içinden. Evet. Bir tane evet. Aferin size. Oyuncakları da alsam mıydık?
Böyle saygılı mı davranıyor?
Onları Evet.
Nasıl? Saygılı davrandığında nasıl seviniyorsun?
Seviniyorum, hep beni de yormuyorsun. Öbür türlü beni de yoruyorsun.
Sen bugün iptal olmuş değil mi?
Evet, iptal. yirmi üç on beş.
Neden iptal olmuş?
Geç kaldık kızım. İki iş vardı.
Zaten iptal olmuş. İptal olmadı mı? Bugün yani benim küçük bugün tiyatro yok mu?
Evet, iptal. Yok.
Ay gösteremiyorum kameraya. Zorla gösteriyoruz. Neden bana gidemezsin bugün?
Nereye?
Tiyatroya.
Gitti kızım, geç kaldık.
Bitti mi çoktan?
Ve gidecek şimdi, başladı.
Hı?
Sebastian'a takılmasa beni deli edecek de işte. Yine takılıyor orada mal gibi.
Baba. Sen de mal gibi bağırıyorsun ona. Bakın bir tane balığımız kaldı, onu da alalım. Heh, heh, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.